Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Almanya'nın Berlin kentinde bulunuyoruz. Bulunduğumuz salonda Demokrasi ve Barış Konferansı başladı. Bugün başladı, yarın da devam edecek. Önemli temel başlıklar tabii konuşuluyor. Konferans halen devam ediyor. Konferansın katılımcılarından Ertuğrul Kürkçü ile hem demokrasi hem barış hem kendi bizim coğrafyayı konuşacağız. Birçok da tabii temel sorun var. Bu sorunlara da hangi noktadayız? Deneyim ve yaşananlardan da yola çıkarak barışa nasıl ulaşabiliriz? Demokrasiye nasıl ulaşabiliriz? Biraz bunu konuşacağız. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Önce birkaç oturum yapıldı. Sizin de katıldığınız oturumlar. Bir genel olarak dünya deneyimleri bize ne diyor demokrasi ve barışla ilgili? İkincisi tabii ki Türkiye ve Kürdistan'daki deneyim ve tecrübeler bize ne diyor? Buradan bir başlayalım. Ardından bu amaçlara nasıl ulaşacağız onu size soracağım.
Evet, bu deneyimleri konuşuyoruz çünkü Türkiye Kürt meselesini çözmeyi bir yana bıraktığı gibi çapı genişleyen bir savaş hazırlığı içinde de aynı zamanda. Dolayısıyla hem demokrasisizliğin son haddine doğru dolu dizgin gidiyoruz, hem buna savaş eşlik etmek üzere aslında süren bir savaş da var. Bu ikisini birlikte ele almazsak olmaz. Ancak nerede kalmıştık, nerede kesintiye uğramıştı? Biraz kendi hafızamızı yokladık. Oslo ve İmralı süreçlerini, bu süreçlere katılmış deneyimli müzakerecilerle Remzi Kartal ve Hatip Dicle ile konuştuk. Ondan önce de dünya deneyimleri, başarılı ve başarısız çatışma ve çatışma çözümü ve barış süreçlerini Filistin, Kolombiya, Filipinler, İrlanda ve Güney Afrika'dan doğrudan doğruya bu süreçlerin içinde aktif olarak yer alan aktivistlerle görüştük. Yani daha doğrusu onların müzakerelerini dinledik ve şu ortaya çıktı ki kesintili bir süreç olması demokrasi ve barış süreçlerinin tabiatında var. Ancak bunun biteviye kesintiye uğramasındansa kesintilerin sürekli bir çözüme doğru ilerlemesi bakımından neler ihtiyacımız neler, bunları biraz konuşuyoruz ve bizim gördüğümüz, yani bu çözüm sürecinin buzdolabına kaldırılmasına yol açan sürece baktığımızda gördüğümüz şey her iki taraf için eşit derecede bir çıkmaz haline gelmiş olan çatışmadan çıkışın da her iki taraf için makbul olması gerekirdi. Oysa Kürtler için makbul olanı devlet makbul görmedi. Bunu görüyoruz. Yani kastımız şu, Kürtler barış sürecine son derece büyük bir tutkuyla asıldılar. Kendi konumlarını ve ihtiyaçlarını Türkiye toplumuna gayet etraflıca anlattılar ve bunun sonucunda 7 Haziran 2015 seçimlerinden büyük bir başarıyla çıkarlarken Tayyip Erdoğan tarafı seçimlerden bir tek başına hükümet kurma yetkisini kaybederek çıktı ve bu barış sürecinin tersine dönmesine ve zorla sopalı seçimler yoluyla demokrasinin de kalan miktarının ortadan kaldırılmasına yol açtı ve bunu gözlemledik ve şimdi yeni bir barış süreci başlatırken birincisi karşı tarafın eksikliklerini görüp ve bunları gidermesi için de gayret göstermek, öte yandan şimdi artık Kürt meselesini uluslararasılaştırdığı için Tayyip Erdoğan rejimi, yani Rusya'yı, İran'ı, Amerika Birleşik Devletleri'ni, Suriye'yi, Irak'ı sürece kattığı için ister istemez çok taraflı bir süreç haline gelmiş olan bu barış ve demokrasi mücadelesini bizim de bu genişlikte ele almamız gerektiği konusunda genel olarak bir görüş birliği oluştuğunu söyleyebilirim. Bugünkü bilanço böyle.
Şimdi tabii ki daha çok Kürdistan'daki çözüm meselesini konuşuyoruz. Kürt sorun demokratik çözümünü konuşuyoruz. Fakat tabii hükümet bunun çok uzağında. Sizin de ifade ettiğiniz gibi savaşı daha da büyütmeyi isteyen, arzulayan bir hükümet iş başında. Geçmiş deneyimlerden de sonuçlar çıkararak, bugünkü zorlukları da göz önünde bulundurarak bir demokrasiye Türkiye'de nasıl ulaşacağız? Demokrasi ne durumda? İki, barışa ne kadar uzağız? Hangi yol ve yöntemlerle biz yarım kalan barış yolculuğunu tamamlayabiliriz? Burada geçerli bir formül belki yok ama bir mucize de olmayacağına göre bu sonuçta bir mücadele meselesi ama yine de deneyimler hem de içinde bulunduğumuz koşullar neyi emrediyor? Ne olması gerekiyor?
Ya demokrasiye ihtiyacı olan güçlerin demokrasisizliğin kaynağı hakkında görüşlerini birbirlerine yaklaştırması lazım. Yani Türkiye'de bir çatışma var. Niye? Kürtlerin hakları inkar edildiği için, kadınların hakları inkar edildiği için, insanların inançlarında özgür olma hakları inkar edildiği için. Şimdi bütün bu mağdurların birbirlerini kabul ederek geniş bir cephe oluşturması lazım. Kadınlar kendi başına, Kürtler kendi başına, Aleviler kendi başına, işçiler kendi başına kurtulamayacağına göre bunların birbirlerine yaklaşmaları ve hepsini içeren bir demokratik Özgürlükler tanımı üzerinde anlaşmalarına bağlı. Bunun kısmen gerçekleştiği koşullarda baskı güçlerinin ne kadar gerilediğini gördük. Yerel seçimler, genel seçimler, bütün bunları anayasa oylamaları, burada hile hurdanın payını çıkarttığımız zaman çoğu kez aslında seçimleri kazanmış olduğumuzu da görüyoruz. Fakat bu militan bir demokrasi mücadelesi gerektiriyor. Yani hakların barışçı bir biçimde son haddine kadar savunulması için yapılması gerekenler konusunda birbirimize cesaret vermemiz lazım. Fakat ben şöyle söyleyebilirim. Yani burada radikal demokrasi cephesinde ben bu açıdan pek fazla kusur görmüyorum. Fakat diğer demokratik güçler cephesinde çok çabucak gerilimlerden ürkmek, gerilimleri göze almamak, sabırla mücadele etmemek ve ön yargılarla karşı karşıya gelmekten kaçınmak var. Yani bir <laughs> aslında demokratik terbiye ihtiyacı, eğitim ihtiyacı var. Bunları karşılıklı olarak gidermemiz lazım. Bunun bir mektebi, okulu yok yani. Hayat bu mektep ve bunun bize söylediği şey, ezilenler ve mağdurlar birbirine yaklaştığında baskıcı güçler geriliyor. Bu bizim için en önemli formül budur.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Çok çok teşekkürler.
Sağ olun.
Tabii ki yayınımızın sonuna geldik. Kapatıyoruz ama buradaki söyleşilerimiz devam edecek.